Uf, fena harcadık. 10 tane kaldı. O da şurada kalsın. İyi bari. En azından şunları öğrendik. Birkaç tane basalım hatta. Hazır malzememiz varken. Bu burada hiç iyi olmadı. Arkadaşlar şöyle bir ev bulduk. Adam burada uyuyor. Acaba direkt roketlerle gelsek mi? Kapıdan girmek yerine. Buraya 7-8 roket attık mı? Tamamdır, içerideyiz. Tamam, bunu yapabiliriz. Bir opsiyon daha var. O da ileride. Onu da gösterebilirim aslında. Diğer bir opsiyon da burası arkadaşlar. Burası da bayağı kocaman. Bakalım bir yakından bir inceleyelim şunu. Burası bir kere taş. Biraz daha rahat olur sanki. Ama buraya girersek kapıdan girerim herhalde ya. Bak yukarısının fake'lerini falan yapamamış. Ya da direkt şu yandan yaralım mı ya? Aynen burayı yaracağım ya. Buraya bir yatak atalım. İkinci raid yazalım. Sonra roket atar alalım. Bir, iki tane. 12 roket alalım. Hatta bütün malzemelerimizi alalım ya. Ayrıyetten bir de ev yapma malzemesi alayım ki oraya küçük bir ev yapalım. Bu sayede bir sıkıntı olursa hemen yardırırız.
Tamam. Buraya alet dolabını atalım. Bir kilit atalım buna. İçine bunları doldur. Sandığı da şuraya atalım. Sen git. Sen de git. Sonra yedek silah bırak. Şırınganın yarısını bırak. Bunu bırak. Bu kalsın yanımızda. Roket atarın. Hadi ikisini de alalım. Patlayıcı mermiyi bırak. C4'leri bırak. 13'te roket alalım. Hadi gidelim. Tam böyle gidelim. Doldur abi roketleri. Merdiven almadık. Umarım lazım olmaz ya. Hadi bismillah diyelim. Gayet iyi. Metal çıkarsa problem değil de HQ çıkarsa biraz problem. Eğer malzeme kalırsa raid'i başarıyla tamamladıktan sonra karşıda gösterdiğimiz eve de gidebiliriz. Bakalım. Şuraya bir önce kıralım. Oo, HQ. Burada bir olaylar oldu. Bu ne? Buradan yukarı çıkış mı bu? Ne bu? Tam da var ya yukarıya çıkmak. Merdiven lazım buraya. Merdiven alıp geleyim ya. Yoksa olmaz. Yukarısı full HQ sanırım da. Kapısı falan varsa kapıdan gireriz ya. Çekişten itibaren alacağız. Tamam. Hemen merdiven alıp geleyim. Gençler geldik. Hemen malzemelerimizi alıp yardırmaya devam edelim. Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle. Şöyle, şöyle. Bunu da dolduralım. Doldur usta. Ha, roket almamışız. Hadi gidelim. Bu HQ biraz sıkıntı. Ama bu ne abicim? Malzeme yok mu ya bu evde? Eriyor mu bakayım? Yo, erimiyor. Tamam. Bunlardan 2-3 tane atalım. 4 tane atalım.
4 can. Bir tane, hadi iki tane atalım. Ne olur ne olmaz, şimdi yetmezse sıkıntı olmasın. Yetiyormuş. Tamam, burayı gördük zaten. Kapısı yok lan evin. Kapı açık. Oğlum ev bomboş ama. Tamam, ilk defa loot burada gördük. Bunlar fena değil. Burada sandık yok. Devam. Hop. Tamam, problem yok. Bir kapı daha. Adam burada uyuyor. Adamlar, hatta AK'si var. Bu hiç fena değil. Şırıngalar iyi. Hala aradığım lootları bulamadım. 3 tane de yatak varmış. Burada bir olaylar var. Buraya roketi nasıl atacağız? Böyle köşeye atsak ölür müyüz ya? Umarım, ya da bakayım. Buradan şöyle atsak. İyi, bayağı gitti. Güzel. Böyle bir şey yapacağız. Burada bir hilti vardı. Hiltiyi alıp yukarıdaki merdiveni en azından kıracağım ki gelen olursa bile içeri yukarı çıkamasın. Tamam. En azından biraz daha güvendeyiz. Şu fırına bakmadık bu arada. Boşmuş o da. Oğlum garip yani şu an. Bakalım inşallah loot çıkar da seviniriz. Şu yatakları da kıralım mı hızlıca? Base diyor. Base. 15 can. Tamam, 4 tane yeter buraya. Alet dolabı. MP5 var lan. Ha, bu da içeride uyumuş.
Kırıldı mı? Kırıldı. Çok güzel. İçindeki susturucuyu önce bir çıkart. Çekiciyi ver. Çekici diyorum. Hiltiyi. Odun metal. Fena değil gibi sanki. Orada bir şeyler yıkılıyor. Ne olduğunu tam çözemedim. Bir şeyler yıkılıyor dışarıda ama bir alet dolabı atayım ben, ne olur ne olmaz. Bu alet dolabını tam bakamadık. Bu güzel. Oo, bayağı iyi, bayağı iyi. 137 tane mi ya? Gayet iyi. Bir kasa silah. 1, 2, 3, 4 tane AK ve bayağı mermi. Gayet iyi. Oo, sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? 1, 2 tane M2 var. 48 roket, bir C4, 2.5 stekte mermi. Buralarda oğlum bayağı iyi lan. 2 raid attık, ikisi de vurgun. Bir dakika, şu hurdayla şimdi hazır burada tezgah varken burayı bir öğrenelim. Tamam. Bayağı bir şey öğrendik. 107 kaldı. Onu da atabiliriz aslında, hiç problem olmaz. Şunu şuraya koyalım. Şunu at ya, ne işime yarayacaksa. Şunu, şunu, şunu al. Bunları da al. Şuraya bir alet dolabına yerleştirelim. Oğlum bu malzeme ne böyle? Ne varsa bir gitsin şöyle ya. Şimdi öncelikle gereksiz bütün malzemeleri at. Şunları da yiyelim. Bu kalsın. Bunu da şimdi benim atacağız. Roketleri al. Uf, patlayıcıları bir alalım. M2'leri alalım iki tane. Roketi taraldık. Burada şu anlık bunlara gerek yok sanırım. Oğlum çok fazla silah mermi var ya. Şunu fullleyelim hadi. Bunu da fullleyebildiğimizi fullleyelim. 24, 30, 54 roket. Bir C4'ümüz var fazladan. Bunu fullleyebildiğimizi fullleyelim. Fullleyemediğimizi koyacağız geri. Şu eldiveni falan at ya, bu ne? Onur'a şuradan alet dolabından EQ'yu, barutu, şunu alalım. Bu arada vurgunun kralını yaptık, kralını. Tertemiz malzeme aldık.
Merdiveni ver. Hemen bir daha gidelim oraya. Gereksizleri atalım mı ya? Hadi kostümü giyinelim. Bunu da giyelim mi? Bu da şık duruyor biraz. Ha, bu da kostümlerde, bunu da giyelim. Ama oraya alacağız şimdi. Buraya gerek yok. AK'leri alalım. L96 varmış. Bolt varmış. L96 bir tane daha. M39. Bir M39 daha. MP5'leri, Thompson'ları almayacağım. Yarı otoları falan almayacağım. Bunları sürüsüne bereket basarız. Buradan en önemlisi şunu alacağım. Şunu alacağım. Taret al hadi. 8 AK hadi. Şunu al. Metal boru al. Şunların ikisini de al. Tamam. Başka da bir şey almayacağım. Hadi şunu da giyelim. Bunun canı daha fazlaymış. Sanırım hiçbirine ihtiyacım yok. Tamam. Buradan da en önemlilerini alalım. 1 2 3. Bence hiç ara vermeden seriden gidelim. O ikinci, o biraz önce gördüğümüz evde raidleyelim. Dur dur olsun. Dur, sıkıştırdım beni. Öncelikle C4 roketler, patlayıcı mermilerini alalım. Geri kalanları şöyle bir bırak. Patlayıcı mermi, AK. Patlayıcı mermi, roket atar. Tamam, bunları bırak. Buradan şunu ver, şunu ver, şunu, şunu.
Tamam, şöyle bir gidelim. Home çekelim eve. Tamamdır. Gayet iyi. Şimdi buraya bütün bomba malzemelerini koyalım. Bunu da koy. Bunda da şey sıkarız. Susturucu var mı bunların birinde? Yok mu? Neyse kalsın o zaman şimdilik. Şuralarda hiç bomba falan kaldı mı? Kalmış. Gayet iyi. Bir dakika. Şurada bir de roket atar var. Tamam. Şunları bir alet dolabına fullleyelim. Roket basmak için ne istiyordu şimdi? Metal boru, barut, patlayıcı madde. Patlayıcı madde, metal boru, barut. Metal boru 40 tane var. 10, 18, patlayıcı madde bitti. Biraz daha basalım o zaman. Evet dostlarım, geldik. Adam hala orada yatıyor. Seriden şuraya bir yapıştıralım roketleri. Tam şu köşeye atıyorum. 1. Helikopter geliyor. Umarım bize bir sıkıntı çıkarmaz. Kaç can ya? 37. Şurası da açılaydı iyiydi. Helikopter de geliyor. Tamam, orası da açıldı. Buraya biraz daha atacağız. Oo, 3C4. Gayet iyi. Tam şu ortaya atarız ya. Helikopter umarım gelmez de sıkıntı çıkarmaz bize. Bayağı dolu bu arada ev. Onda patlayıcı mermi var. Bir roket daha yapıştıralım buraya. Oo, bunda canı gitmiş. Alet dolabı. Oo, dinamitler var. Dinamit severiz. Şunu da hemen şu alet dolabını kıralım. Bir adam daha uyuyor.
55 tane mi? Niye atamıyoruz? Yataktan dolayı mı? 41 tane. Fena değil. Fena değil diyelim. Tamam, çok durasım yok zaten burada. Bunları alalım bir. Tam buraya gerek yok. Burada bir şey yok. Bir kontrol edelim şunları. Mermiler var. Mermiler alınabilir aslında da. Ek de gerek. Oo, bunu kesin almam lazım. Bunu da üstüne bindirelim. Teknoloji çöpü varsa alırım. Şunu da alalım. Yani bence alabileceğimiz bütün malzemeyi aldık diye düşünüyorum. Belki sandık falan vardır diyeceğim de. Bilemedim şimdi. Hadi atalım ya, o kadar roketimiz var. 3 roket de buraya atalım. Bir roket daha yapıştır. Bu ne lan? Ne yapıyorsun oğlum sen? Ödüm çıktı. Bu ne kanka? Hilti için mi geldik yani buraya? Burası da çıkış herhalde. Tamam, başka bir şey yok burada. Son kez bir kontrol edelim. Hadi merminin birazını alalım da içimizde kalmasın. Buradan almış lan mermiyi. Şey sandığı diyorum. Silahı. Yo. Oradaki silahlar nereye gitmiş oğlum o zaman? C4 aldık falan. Fena değil. Aslında şurada da bir ev vardı. Orayı da raidleyelim mi? Hazır gelmişken. Geliyor yine. Ne yapıyor oğlum bu? Adamı göremiyorum ki. Adamı görsem. Bak tipe bak tipe. Ulan adamı uğraştırdı ya. Evi buralarda mı acaba bunun? Geliyor yine. Bak ya. Evi burası galiba. Bir raid değil mi senin ben? En son çağrı DB alıp gelmiş.
Lan eriyor muydu acaba bu ev? Yo. Bu değilmiş bunun evi. Adam bu taraftan gelip duruyor lan. Nerede evin, nerede? Bir ev daha bu görsem raidleyeceğim sanırım. Adam oradaki malzemeleri almaya çalışıyor da zaten orada hani benlik bir durum yok. Şuradan mı geliyor acaba? Oha, o kadar da hızlı geliyor olamaz herhalde. Neyse biz evimize gidelim artık. Şimdi bombaları buraya geri bırakalım. Sen gitme. Hala da roket basabiliriz bu arada. Bakalım malzememiz varsa ki vardır, basalım. 6 tane daha bastık. Hala da malzememiz var ama yeter bu kadar. Ben basmaktan yoruldum. Gerçi 52 tane patlayıcı madde var. Biraz daha basalım bence. Sonra basabildiğimiz kadar roket. Tamam. Gayet iyi. 200 tane şey var, dişli var.